Merhaba, bu dersimizde ikişer saymayı nasıl daha hızlı hale getirebiliriz? Ama bunu sayarken tabii ki anlamlı olarak saymak da önemli. İkişer sayma bundan sonra yapacağımız birçok işte bize kolaylık sağlayacaktır. Dörder saymada örneğin toplama yaparken sayıları 2 ile toplarken ve çarpma işleminde çok işimize yarayacaktır. Onun için bunu daha hızlı hale getirmek için neler yapmamız lazım? Ona dikkat edeceğiz. Onu öğreneceğiz. Şimdi dikkatlice izleyelim. Evet. 2'den başlıyoruz. 2, 4, 6, 8, 10 diye. Eğer burayı dikkatlice hafızamızda tutarsak bundan sonrası bizim için çok kolay olacaktır. 12, 14, 16, 18 ve 20. Sonrasında 22, 24, 26, 28, 30 diye devam edeceğiz. Tabii ki sonraki adımda 32, 34, 36, 38, 40 diye sayma işlemimize devam edeceğiz. Aslında bu kadar kolay. Şimdiden kolay gelsin. Sonraki derslerde görüşmek üzere.